Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte New Holland T D yüz onun rampa performansını göreceğiz. Traktörümüz iki bin on yedi model, sekiz yüz yirmi dört saatte. Şöyle göstereyim. Rampamız bayağı bir dik, yüzde on, yüzde dokuz civarında beyin var. Arkamızda on birli kazaya, geniş ayak. Şöyle. Bizim arazi eğimli olduğu için on üçlüye şu an için geçmedik ama geçme niyetimiz var açıkçası. Ama şu an kazaya fiyatları bayağı bir yüksek. Yani on üçlü ben mat sordum mesela. E, merdanesiyle birlikte veya tırmığıyla birlikte altmış beş bin civarında. Şimdi arkamızdaki ekipmanı şöyle göstereyim. Hassasiyet üç numarada, derinlik ise sonda. Normal bir ile sürüm yapacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ekipmanı yere alıyorum. Tarlamız çekirdek yeriydi. yüz elli kiloluk bir verim aldık. Şöyle rampaya doğru gidelim. Gazı da on beş gazı sabitleyeceğim, el gazını. Şöyle. Gaza basmıyorum. Geniş açıya mı alsam şöyle. Şöyle gidiyoruz. Ayak gazına dokunmayacağım şimdilik ama tabi traktör istop etme noktasına falan gelirse tekrardan dokunurum. Şöyle gidiyoruz. Dar açıyı alayım. Yani videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama oldukça rampa bir yer. El gazını biraz daha vereceğim. Şu an biraz fazla oldu. on beş gaz. Şöyle göstereyim. Geniş açı daha güzel ama on dört gaza geldi. Biraz gaz vermem lazım. Şu an iyi herhalde. Dar açıdan da göstereyim rampanın dikliğini. Traktör zıplamaya başladı, görüyorsunuz. Şöyle bir dikliği var bu rampanın. Gaz şu an on dört civarına düştü. Traktör tırmanıyor. Böyle arkaya da göstereyim. Herhangi bir gaz falan vermedim. Böyle gidiyor şu an. Ah. Çok taşlı bir tarla üst tarafta görüyorsunuz. Geniş açıyı alayım tekrardan. Buranın bir de inişini göstereyim.
Yani bizim bu tarla e, bayağı bir dik ne yazık ki. Ya biliyorsunuz tarlayı dikine sürmek pek iyi bir şey değil. Yani rampaları. Şöyle iniş. Traktöre gaz vermiyorum, kendi gidiyor. O derece bir rampa var. Görüyorsunuz. Biz buranın biçimini yaparken şöyle söyleyeyim sizlere, burada biçer kaldı. Sonra yukarı çıkıp o şekilde tekrardan biçti. Yani rampanın dikliğini öyle söyleyebilirim sizlere. Çünkü biliyorum. Camı kapatayım, biraz da muhabbet edelim sizlerle birlikte. Yani biliyorum ki bazı arkadaşlar gene diyecekler ee, burası rampa değil. Burası dik değil. Sen dik rampa görmemişsin. Yani ben bundan fazla dik rampa görmedim. Yani olacağını da sanmıyorum. Aç. Bayağı bir dik. Ha, tabii gidip dağa taş sürerseniz illaki vardır ama. Traktörden bahsedeyim sizlere biraz. E, biliyorsunuz New Holland yerli traktörler arasında yerli üretim diyelim. Yani yerli parçalarla üretiliyor. Ee, en çok satan traktör. Bu bir gerçek. Şu an T D beş yüz onlar çıktı mesela. T D beş doksan, yüz şeklinde. Onlar da bunların yeni serisi. Ya çok bir farklılık var mı? Onlarda Common Rail motoru var. Ee, dışarıdan veya içeriden çok bir farklılık yok. Özellikle içeriden vitesleri falan tamamen aynı. Shuttle hala yağlı sistem değil. Kuru tip e, halatlı sistem. Ya bizim bu traktör sekiz yüz yirmi dört saate geldi mesela. Ya ufak tefek masrafları var ne yazık ki. Ama şey e, biz mesela bunu iki bin on yedide kaça aldık? yüz yedi bin aldık. Şu an bu traktör ortalama e, bugün ayın kaçı? yirmi dört Eylül fiyatı sekiz yüz bin civarında bu saatlerde. Yani ben eğer gidip mesela bir Tümosan alsaydım, biraz da geri göstereyim. Ben eğer gidip Tümosan alsaydım, Maxima serisinden alsaydım, yani aynı traktörde en az bir yüzde otuzluk bir kaybım olacaktı. Ya bunda frenlerimiz zayıf ama içeriye az ses alıyor mesela. Yerli traktörler arasında en az ses alan bu traktör. Ben hepsine bindim.
Yani şu an baya baya yani ses yok yani içeride. on yedi gazla geldi mesela traktör. Ses konusunda gerçekten başarılı bir traktör. Yani frenleri kötü. Frenler gerçekten kötü. Ona yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Şu an mesela patinaj yapıyor ama sesi değişmiyor traktörün. Ben onu seviyorum. İlk başta bayılıyordu aslında ilk beş yüz altı yüz saatte, sonradan traktörün ne olduysa <laughs> kendine geldi. Herhangi bir bayılma falan yok. Burası biraz kis toprağı, kisli bir toprak. Arkadaki ekipman tamamen gömülüyor. Otlarını falan almam gerekecek. Çünkü bayağı bir kazayanın ayakları şey oldu. Şöyle geri gelelim. Tekrardan bir rampaya doğru çıksam mı? Sizlere çekişini göstermek için de. Gerek yok herhalde ya. Bir de dışarıdan göstereyim sizlere. Sonra videoyu bitirelim. Traktör böyle. Ya zaten biliyorsunuzdur. E, T D serisi. Bizdeki tek var. E, Michelin lastiklerimiz var. Agribip serisi. Bir de ön tarafı uzattık. Haymanı Akçı tarımda uzatmayı yaptık. Şöyle bir görüntüsü var. Arkaya ot topladığı zaman e, ya bu çekirdek tarlası güzel ama halletmesi çok zor ya. Çünkü kazayanın ayakları falan komple ot doluyor. Sonra düzgün bir işçilik çıkmıyor. Ha, yüz elli kilo mesela çekirdek yaptı bizim bu tarla. altmış dönümlük bir tarla. E, dokuz ton çekirdek aldık. E, şu an çekirdeğin fiyatı on dört civarında. Az bir para değil. E, burayı buğdayı döşesek mesela. Şunları alayım da. Ortalama üç yüz kilo yaptığını hesap edin. on sekiz ton buğday. Buğdayın şu an e, kilosu yedi T L civarında. on sekiz çarpı yedi, yetmiş, elli altı, yüz yirmi altı bin lira para yapıyor. Ha, tabii ikinci ürün çekirdek olduğu için şu an çekirdek mantıklı diyebilirim. En azından tarlayı dinlendirmiş oluyoruz. Ürün değişikliği zaten önemli biliyorsunuz. Traktör de böyle. Şimdi ben sürmeye devam edeceğim.
Dışarısı yanıyor. Çok sıcak. Yani otuz beş kırk derece civarında. Aşırı bir sıcak var. Böyle. Yıpranmalar falan. Bizim zaten poşetler daha iyi duruyor. Şöyle burası da duruyor. Biraz kendime eticin aldım. Brownie aldım. Da brownie erimiş biraz. Şu an klimanın kademesi birde. İçerisi serin ya. İyi, güzel. Ama tabii kliması çok iyi değil. Klimasını yani çok beğenmedim ne yazık ki. Böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.